Merhaba canım yavrularım, Saniye annenizden hepinize kucak dolusu sevgiler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle, hani şu bazen sağlıklıdır diye bol keseden tükettiğimiz, sofralarımızın rengi, canımız çektiğinde ilk aklımıza gelen meyveleri konuşacağız. Meyveler, vitamin, mineral, antioksidan dolu, mis gibi kokulu ve tatlı. Faydaları saymakla bitmez, değil mi? Ama bakın bakalım, her şeyin azı karar, çoğu zarar derler ya, meğer meyve için de öyleymiş. Özellikle de o tatlı, sulu meyveleri bol keseden tüketiyorsak, farkında olmadan sağlığımıza öyle zararlar verebiliriz ki, ama korkmayın, Saniye anneniz yanınızda. Meyvelerin o sinsi yüzünü, ne zaman, nasıl ve ne kadar yememiz gerektiğini, hangi hastalıkları tetikleyebileceğini, hem uzmanların uyarılarıyla hem de kendi tecrübelerimle harmanlayarak anlatacağım. Hazırsanız, meyve cenneti mi yoksa zehir mi hep birlikte keşfedelim. Canım yavrularım, hepimiz biliriz ki meyveler bizim için bir nimettir. Antioksidanlar, vitaminler, mineraller ve posa bakımından öyle zengindirler ki, sağlığımız için tam bir avantajdır. Uzmanlar bile günde ortalama beş porsiyon meyve yememizi önerir. Nitekim düzenli meyve yiyen toplumlarda kanser, kalp damar hastalıkları, hatta hafıza sorunları bile daha az görülüyormuş. Hani o üzümdeki resveratrol, elmadaki kuversetin, ananastaki bromelain gibi antioksidanlar bizi hastalıklara karşı korur, bağışıklığımızı güçlendirir. Özellikle böğürtlen, yaban mersini, siyah erik, karadut gibi meyvelerdeki antosiyaninler belleğimize de iyi geliyormuş. Kısacası düzenli meyve yeme alışkanlığı sağlığımız için öyle faydalı bir şey ki sofralarımızdan eksik etmememiz lazım. Peki, madem bu kadar faydalı, o zaman meyvede sorun ne zaman başlıyor? İşte burası çok önemli canım yavrularım, özellikle de tatlı meyveleri sevenler için kulak verin. Bir meyvenin çok tatlı olması demek, içindeki meyve şekeri yani fruktozun da çok olması anlamına geliyor. Hani derler ya, tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır, ama bu tatlı meyvelerin fazlası da bize dert açabilir. Düşünün, yüz gram limonda sadece yarım gram fruktoz varken, karpuzda, üzümde, incirde ve muzda bu rakam yedi ila on üç grama kadar yükselebiliyor. Bir de kuru meyveler var ki, aman Allah korusun. Kuru kayısıda on dört ila on beş gram, kuru incirde tam yirmi ila yirmi beş gram fruktoz bulunabiliyormuş. Yani meyvelerin tadı ve tüketilen miktarı arttıkça vücudumuza yüklenen fruktoz miktarı da artmış oluyor. Peki, fruktozun fazlası neden zararlı? Vücudumuzun verimli çalışması için günde on beş ila yirmi gramdan fazla fruktoz almamız istenmeyen bir durummuş. Fruktozun fazlası sadece kilo aldırmakla kalmaz, özellikle kilolu olanlarda göbeklenmeye neden olur. Bir de başka sinsi dertlere de yol açabilir.
Ürik asit yüksekliği. Aşırı meyve tüketmek, kandaki ürik asit seviyelerini artırabilir, bu da gut krizlerine davetiye çıkarabilir. O yüzden sadece şeker hastaları değil, gut hastaları da tatlı meyveleri abartmamalı. Tansiyon sorunları, kan basıncı yüksek olanlarda tansiyonun ayarını güçleştirebilir. Kolesterol ve trigliserit. Aşırı meyve tüketimi, kandaki trigliserit isimli yağları artırabilir, hatta iyi kolesterol, H D L seviyesinin azalmasıyla ilişkilendiriliyormuş. Hani derler ya, yediğin içtiğin helal olsun ama dozunda olsun, aynen öyle. Peki, meyve ne zaman ve nasıl yenmeli? Bu da çok önemli canım yavrularım. Yemeklerden hemen sonra meyve yemek doğru değildir. Şişkinlik, gaz, hazımsızlık, ekşime yapabilir. Bir de insülin cevabını artırdığı için, özellikle insülin direnci olanlarda yemek sonrası ani şeker düşüşleri, yani hipoglisemi atakları ve açlık krizleri sıklaşır. Uyku hali bitkinlik, terleme ve çarpıntıya sebep olur, kilo kontrolünü bozar. Yatmadan önce meyve yemek de doğru değildir. Kilo aldırır, gaz, şişkinlik ve reflü nedeniyle uyku sorunlarına yol açar. Hani gece yatarken mideni yorma derler ya. En doğrusu, meyveyi ara öğünlerde veya yemeklerden otuz ila altmış dakika önce yemek. Böylece faydasından tam istifade edersiniz, hem de midenizi yormaz. Hazır meyveli yoğurtlara dikkat. Kilo sorunu ve insülin direnci olanlar için uygun bir seçim değil. İçlerindeki şeker miktarı fazla olabilir. Meyve sularından uzak durun. Hatta taze sıkılmış meyve sularını bile ölçülü tüketin. Çünkü meyve suyu, posası alınmış, konsantre şeker demektir. Sabahları kocaman bir bardak portakal suyu içmek, sanıldığı kadar masum değil. Onun yerine portakalı, greyfurtu, narı kahvaltıda doğal haliyle, yani posasıyla birlikte ve ölçülü yemek çok daha iyidir. Hani yemeğini ye, suyunu iç derler ya, burada yemeğini ye, suyunu iç, meyve suyu içme desek daha doğru olur. Canım yavrularım, gördüğünüz gibi meyveler birer nimettir ama her nimeti bilinçli tüketmek gerekir. Azı karar, çoğu zarar ilkesini aklımızdan çıkarmayalım. Sağlıklı beslenelim ama her şeyin dozunu bilelim. Bu bilgiler ışığında kendimize ve sevdiklerimize daha iyi bakalım, midemizi, kalbimizi, beynimizi yormayalım. Videoyu beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın ki daha fazla şifalı bilgiye birlikte ulaşalım. Hepinizi öpüyorum, sağlıkla kalın.